Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl oyun indirilebilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar MediaGet, MediaGet'e ihtiyacınız var. Ben aşağıda linkini vereceğim. Oradan MediaGet'i indirin bir ilk önce. Ondan sonra size vereceğim linkten bu siteye gireceksiniz. Yani torrent oyun sitesine gireceksiniz. Ondan sonra sizin karşınıza böyle çıkan şeyler çıkar. Oyunlar çıkar. Herhangi bir oyun seçin. Yani ne bileyim, atıyorum mesela Take On Mars adlı oyun var. On, onun resmine tıklayacaksınız. Tıkladığınız zaman arkadaşlar sizin karşınıza böyle bir şey gelir. Tamam mı? Şimdi buradan açıklama kısmında şurada oyunu açıklar. Efendime söyleyeyim. Resimler var, bak şurada oyunun resimlerine şey bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gör şöyle oyunun resimleri var. Videosu var. Ve sistem gereksinimine de bakabilirsiniz. Sizin bilgisayarınız kaldırıyor mu kaldırmıyor mu diye. Bakalım isterseniz. Ne diyor, iki gigabayt RAM falan varmış, yani istiyormuş, iki gigabayt RAM falan istiyormuş. Ondan sonra arkadaşlar biraz aşağı indiğiniz zaman şurada torrent indir yazar. Yanında da kırmızı bir indirme çizgisi vardır. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıklayalım. Tıkladıktan sonra e, gördüğünüz gibi attı buraya arkadaşlar. Attıktan sonra hemen bir açın. Evet arkadaşlar, tıkladıktan sonra size böyle bir şey gelir. Burada işte ne der bilmiyorum, bir şeyler ismi yazar. Oyunun nereye kaydedecekseniz oraya tıklayacaksınız. Sonra download, şuradaki download tuşuna tıklayacaksınız. Dedikten sonra arkadaşlar ben zaten oyunu indirmişim. Tekrardan indirmeye çalışmışım. Tıklayacaksınız. Böyle işte indir, gördüğünüz gibi göstereyim şurada. Zaten ben size göstermiştim MediaGet nasıl hızlandırılır diye. O videomu da izlemediyseniz aşağıda ben linkini koyarım. Yani belki koyarım. Oradan izlersiniz MediaGet'i nasıl hızlandıracağınızı. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.